Nepal'de küçük kızların yaşayan tanrıçalar olarak seçildiğini biliyor muydun? Nepal'de yüzyıllardır süren büyüleyici bir gelenek vardır. Kumariler, yani yaşayan tanrıçalar. Henüz iki ile altı yaş arasında seçilen bu küçük kızlar halk tarafından ilahi varlık olarak görülür. Ama tanrıça olmak hiç kolay değildir. Öncelikle adayların belirli bir soydan gelmesi gerekir. Ardından otuz iki güzellik işareti denen olağanüstü özellikler aranır. Deniz kabuğu gibi boyun, uzun kirpikler, derin gözler, hatta daha sıra dışı kriterler bile vardır. Seçilen adaylar bununla da kalmaz, zorlu sınavlardan geçer. Örneğin, önceki Kumari'nin oyuncakları arasından doğru olanı seçmeleri beklenir. En korkutucu sınavda ise ölü hayvan kafalarıyla dolu karanlık bir odada geceyi tek başına geçirmek zorundadırlar. Korkusuzluğunu kanıtlayan küçük kız, Nepal'in yeni yaşayan tanrıçası ilan edilir. Fakat bu kutsallığın bedeli ağırdır. Ayakları yere değmez, okula gidemez, evden sadece dini törenlerde çıkar. Halk onun gülüşünü, hatta bir bakışını bile işaret sayar. Bu kutsallık sonsuza dek sürmez. Ergenliğe girdiklerinde tanrıçalığı sona erer. Yerine başka bir küçük kız seçilir ve döngü yeniden başlar. En zor dönem ise bundan sonradır. Yıllarca toplumdan uzak yaşamış bu kızlar, normal hayata uyum sağlamakta büyük zorluk çeker. Dahası halk arasında yaygın bir inanç vardır. Bir kumari ile evlenen erkeğin lanetleneceği söylenir. Bu tabu onların evlilik yolunu da kapatır. Birçoğu yalnızlık içinde yaşamını sürdürür. Yaklaşık iki bin üç yüz yıllık geçmişi olan bu gelenek, Nepal'in kültürel belleğinde hala çok güçlüdür. Nepal kralı bile bir kumari'nin önünde eğilip kutsanma ritüeli alır.